Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir Minecraft videosundan herkese selamlar. Evet dostlar, yanımda her zaman olduğu gibi yine Deniz var. Deniz'le bugün gideceğiz, kanat arayacağız. Ve çeşitli maceralara atılacağız. Denizciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Zaten benim videoda arkadaşlar gördü, biz kanat bulduk. Aynı gün mü yayınlanıyor, birkaç gün sonra mı yayınlanıyor bilmiyoruz ama abime de bulacağız değil mi abi?
Bulacağız. Bugün bana da bir kanat bulacağız arkadaşlar.
Allah.
Artık çile bitecek.
Abi?
Efendim.
Hah, tamam abi güzel. Hadi abi şöyle ileri doğru gidelim. Portaldan gidelim gel.
Deniz'im, ben köprüde biraz değişiklikler yaptım ama sizin bana gönderdiğiniz hediyeyi açmadım. Daha doğrusu açtım da almadım videoda arkadaşlara göstereyim diye.
Böyle değişik köprünü bir göster abi arkadaşlara istersen.
Arkadaşlar Denizgil gitmiş. Köprüyü zaten gezerek geldim ya. Denizgil bana biraz hediye bırakmış. Ben gördüm de açmadım. Hediyelerimi şimdi alabilirim artık. <laughs> Deniz'im çok güzel hediyeleriniz.
Aynen abi, yapıştır giy.
Çok teşekkür ediyorum size. Oh, ipeksi dokunuş kazmalar.
Güle güle kullan abi.
Vallahi güle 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 kullanırım ben bunları.
<laughs> Bunları daha sonra kullanırsın abi sen.
Servet 3. Oy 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 oy. Kırılmazlık. Kılıç mılıç.
Ben hemen bir evden bir yemek alayım geliyorum abi.
Ejderhanın kafasını da bana getirmişsiniz. Ben bunu giyerim abi.
Abi 2 tane vardı.
<laughs>
Onunla gitme istersen abi ama.
Vallahi ejderhanın kafasını da bana getirmişler.
Ben biraz yemek alayım kendime. Abi bol bol blok alalım.
Ne oldu Deniz'im?
Abi ende geçer şey, yani yemek aldım biraz dedim de. Ende geçelim abi, arkadaşlara göstereceğimiz şeyler vardır illa orada.
Tabi tabi dur. Şu kafama bir tane sizin yeni verdiğiniz şeylerden giyeyim de.
Ne diyorsun?
Hatta ben bu şalkırın içerisini boşaltayım.
Ses gidiyor geliyor ya.
Şalkırın içerisini diyorum Denizciğim. Buraya bir yere boşaltayım aslanım.
Tamam abi, benimle alakalı da bilmiyorum ses. Sen neyle uğraşıyorsun ki abi? Ha?
Ender chest'ime de koyarım abi. Lan kazmamda ipeksi dokunuş var değil mi? Ha, aman diyeyim.
Var mı ipeksi?
Var var abisi, bir an korktum biliyor musun?
Hadi gidelim abi gel.
Tamam aslanım, gidelim.
Senin bu arada videoda arkadaşlar şeyi de daha görmediler. End'i görmediler. End'in içerisini. Daha demin abim End'e geçti ama arkadaşlar gel End'i de gösterelim.
Hadi gidelim. Burayı da bir türlü süsleyemedim Deniz ya.
Haydi bakalım. Buradan benim base'e gideceğiz abi. Benim base'in orada yukarı çıkacağız yani. Bu arada hiçbirimiz süsleyemedik abi.
Nether yolunu da bir süsleyemedim ya. Lan lan lan.
Buradan yukarı çıkalım abi aynen.
Lan oğlum ben yanlışlıkla öbür tarafa geçtim.
Allah portal. <laughs>
Lan nasıl becerdik ya?
Aa, merdivene gideceğim diye adam portaldan geçti ya.
Portalın dibinden koyarsam ben de yanlışlıkla geçerim herhalde. Ulan Deniz var ya.
Bugüne kadar ilk defa sen yanlışla geçtin abi ama. <laughs> Abi sana merdivenlere bir hediye bıraktım, onları al da gel.
Aldım aldım zaten.
Hediyemi aldın öncelikle abi.
Tam o ara yanımda Ateş Baba'nın elini öpüyordum ben de.
Gel abi, inci atarak geldi diye sana inci verdim ya. Hani hız yavaş gitmek istemezsen diye bilin. Ulak da artık sen de benimle gel böyle abi, kanadına fişeğine.
Vallahi kuruduk Deniz ya. Yürümekten yorulduk ya.
Ha tamam.
Ne yapıyordur orada ya?
Oha!
Seni bekliyordum. Ve evet arkadaşlar, Enderman farmımız var. Spoiler olmadığı için abi gezdim.
Enderman var mı Deniz?
Yayınlanmıştır zaten. Aynen.
Oğlum atayım ince.
Klasik Enderman farmı arkadaşlar. Da aman dikkat et abi. Şu yaprak yalttı. Bunlara sıkışır mıkışır. La nane challenge lan. Bizim klasik Enderman farmımız.
Oo,
Bende Ender sandığı var bu arada. Ben de aldım yanıma. Sen ne oluyorsun ki lan?
Deniz çok güzel ya. Gel gel boş ver gidelim, bizim yolumuz uzun.
Aynen. Ve buradan abi kanadımızı falan bulup.
Aha.
Evet evet. Oo abi lan. Nasıl ya?
O nasıl oluyor oğlum?
Oğlum spawn olamazlar ki orada. Orada spawn olamazlar ki yaprağın üstünde. Nasıl ya?
Ne oluyor lan?
Işınlanamaz da buraya. O kadar uzağa.
Oğlum bir an her şeyin rengi gitti. Bir şeyler oldu Deniz.
Demin gözüne baktım bana geliyor abi de. Abi bunlar buraya gelemez ya.
Deniz oraya ışınlanamaması lazım. Nasıl oluyor la?
Işınlanamaz da spawn da olamaz. Lan artık yaprakta spawn olabilse şuralarda da olur değil de öyle saçmalık olur. Ben hiçbir şey anlamadım abi. En son sen buraya geldiğinde gözlerine bakmış olabilir misin?
Hayır. Oğlum bak yine her şeyin rengi değişti.
Abi değişiyor ha, sen onu bilmiyorsun. Bak kafanı çevir sağ çapraz abi, çabuk geçecek. Çabuk geçecek abi, çabuk geçecek. Bak bak sağ şu tarafa şu tarafa şu tarafa sağ taraf gitti.
Gördüm. Gördüm.
Abi öyle artık ende güncelleme geldi. Böyle süpernova patlaması gibi sağda solda patlama sesi gelip bir aydınlanıyor. Renk değişiyor o sıra. Bak şimdi. Bak şu tarafta oldu. Sağ üst, sol üstte.
Gördüm gördüm.
Ya.
Vay be.
Gel abisi gidek sana artık şeyi bulalım. O Enderman'ın orada ne işi var? Enderman'lerin ben anlamadım gerçekten.
O nasıl oluyor Deniz hakikaten ya?
Bir sürü bir de yani. Bir iki tane olsa diyeceğim yürüyerek geldi falan.
Abi ya yaprağa ışınlanamazlar ki.
Orada ışınlanamaz. Spawn olamaz.
Spawn olmuşlar işte, ışınlanmamışlar.
Hayır yaprağı ışınlanabiliyor da ışınlanabilecek. Abi 32 blok uzağa ışınlanabiliyorlar. Orada 32 bloktan çok daha fazla. Abi incin var mı atmaya?
Allah Allah. Var var kuzum.
Hii. Abi ince alayım geleyim ben bir dakika. Sen geç geliyorum. Çünkü sen ince atarak gez orada. Bak şu an oradan kayıplar.
Tamam aslanım ben geldim. Geçtim öbür tarafa ben.
Oo abi End City'ye geçtin. Ne düşünüyorsun?
Uzak kaçış şeyini yaptım aslanım.
Düşüncelerini alalım.
Vermem.
Tamam. Abi biz Ali Bey amcayla sağ tarafa doğru gitmiştik. Tam ters tarafa, sol tarafa doğru gidersek de herhalde başka kaleler buluruz diye ümit ediyorum. Aslında kale çok ama kanatlı kale yok abi. Öyle bir sıkıntı var. Geldim arkandayım.
Gel baba.
Abi sana biraz ince atayım istersen gel. Şeylerden falan ince at. Abi niye durmuyorsun yerinde?
Karşıya attım aslanım.
Al abi.
Atabilmiş miyim? Güzel atıyorum ama değil mi? Senden öğrenmiştim zamanında.
Şöyle. Güzel atıyorsun abi. Zaten güzel atarsın da.
Ben inci vereceğini tahmin edemedim.
İnce ata ata git.
Kusura bakma. Peşimden koşturdum seni de.
Estağfurullah abi. Abi 10 numara 5 yıldız neyini sevmedin ya?
Gıcık gibi. Vallahi sevmedim Deniz.
Süpernova patlıyor. Süpernova öyle düşün.
Ya Süpernova'yı kim buldu da biz patladı yok ya.
At şuraya ince abi. Abi gel abi ya.
Hadi atıyorum.
Yine her şeye karşısın. Nereye attın? Hah.
Her şeye karşı değilim ki Deniz. Sadece renk değişiyor ya, benim gözlerim alışamıyor.
Yalnız çanklarımız bak parlayınca çok tatlı oluyor abi. Sürekli öyle kalsa daha iyi ya. Karanlık daha kötü. Oo, ince ata ata gidiyorsun abi.
Allı, yeşilli, kırmızılı, morlu oluyor her yer. Uuu.
Bak. Buradan karşı gidelim. İstiyorsan yol yapayım abi. Bir dakika.
Oğlum ben buraya fırlatamam ki Deniz.
Abi işte yol yapacağım ya.
Deniz ben hala bir nubum biliyorsun değil mi?
Estağfurullah abi, zaten oradan kimse atamaz. Senin nooblukla falan alakası yok.
Sen atarsın gibime geliyor.
Şuradan atabilir mi?
Sen atarsın gibime geliyor da.
Neye atarım?
Buradan mı karşıya atar mısın gibime geliyor.
Seni.
Geçtim geçtim.
Tamam abi. Ne bileyim abi ben.
Ha senin sesin o zaman geç mi geliyor? Bir anda birbirimizin sözünü kestik gibi oldu da.
Ben söyledim. Sen bir şey söyleyince ben sustum bekledim. Hiçbir şey demedim ki.
He yok, ben de senin lafın üstüne konuştum diye sustum.
Aha abi. Abi.
Hay.
Sağ üstte bak abi.
Baktım.
Estağfurullah abisi gel.
Ha Nova'yı mı diyordun Deniz'im?
Ben tam şeyi diyecektim sana. Ne diyordum? Bir şey diyordum. Sen söyleyince laf ben de hani sen konuş diye sustum. Ben sustuktan 15 saniye önce bir şeyim dedin. 15 saniye sonra falan bir şeyim dedin sen.
Aha.
Demek ki seslerde bir gariplik var abi bu arada, ben sana diyeyim.
Bulduk Deniz la. Bulduk la kanadı.
Evet abi dedik ya. Bulduk abi, çok çabuk bulduk.
Oğlum ben...
Biz Ali abiyle var ya bir saat uğraştık ya.
Hı hı. Ben Süper Nova'yı diyorsun zannettim biliyor musun kuzum?
Abi sana bir şey söyleyeyim, seslerimiz bence birbirini kesiyor, bir şeyler oluyor inşallah sıkıntı olmaz. Sen konuşurken benim sesim kesiyor abi sende.
Yok Deniz'im, ben senin lafını kesiyormuşum gibi oluyor diye şey yaptım ben.
Abi. Yok yok, ben mesela bir şey söylüyorum ya, sen 10 saniye sonra cevap veriyorsun abi. Acaba ses mi gidiyor?
Allah Deniz!
Geç mi gidiyor sesimiz? Ses mi gidiyor geçimiz diyecektim abi. Yok kanadım var ya.
Oğlum nasıl korktum Deniz ya. Düştün sandım.
Uçuyum alayım gelin mi sana deli olan?
Allah.
Allah abi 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 abi.
Nerede o? Nerede o? Çağır onu buraya.
Öldür abi onu, öldür abi. Abi yarım kalp. Uçup kaçabilirdim. Sırf eğlenek diye öldürmedim. Öldürüyordu abi.
Aman oğlum kurban olurum. Yavaş dikkat et Deniz. Deniz'im şuraya bir kanat getirebilir misin kuzum, sana zahmet.
Hadi görüşürüz abi. Seni
Ha şurada bekliyorum bak.
abi senin için kanat falan mı toplamayacaktık. Seni kandırdım. Senin şansını kullandım. Kanadı buldum ve yedek kanadım olarak eve döneceğim.
Uuu, ben buradan dönemem ki. <laughs>
Abi yanlış ince attım. Öldüm. Görüşürüz abi.
Yapma.
Vallahi yanlış ince attım bir an ha. Dur abi kanat alıp geliyorum. Yok yok bir şey olmadı.
Kollarım titredi Deniz, yapma böyle şeyler.
Hemen sana kanat alıp geliyorum. Sonra burayı yağmalayak abi. Biraz şulkeri bulalım biliyor musun?
Tabii ki oğlum, şalkır lazım bol bol. Anam ben hala alışamadım. Niye renk değiştiriyor ki diyorum kendi kendime ya.
Hala aynı yerde misin abi?
Lan Deniz geçen bölüm sen kendim zannettim, üstümü giymeye çalışıyordum ya.
Abi, abi bırak artık unut onu. Abi.
Efendim. Uy. Yalitra.
Oy. Sıçeç sıçeç.
Lan ne gezip duruyorsunuz lan burada? Ne gezip duruyorsunuz lan?
Abi şu incileri elimin alttan atayım. Ben yanlışlıkla fişek atacağım diye inci minci atarım şimdi. Uhu. Ateş Baba gördün mü?
Gördüm, o ne? Tekne mi?
Özlemiş misin abi uçmayı?
Anlat babacığım.
Kanat mıymış?
Lan özlemen olur mu lan?
Aha. Aha artık kanadı öğrenirse nane yedik abi. <laughs>
Vallahi biraz nane yedik gibime geliyor Deniz'de.
Oyunun sonundaki şehir.
Kanadı almıştım.
Vallahi var ya. Ateş Baba uçmayı öğrenirse nane yedik abi. Serverca nane yedik.
Aha at zırhı buldum Deniz.
<laughs> Her yere kulübe yapar yer. Abisi topladın mı?
Yapıyor zaten, yapmıyor mu? Her yere kulübe yapıyor.
İşte bu sefer server'ın her yerine yapar diyorum.
Anında anında sağlık iksiri.
<laughs>
Hemen onları da alayım Deniz'im. Nereye geçelim Deniz buradan?
Abi gel en alttan şalkırı toplamaya başlamayalım ya. Ama var ya seni Kanada şey getirseydik ki çok amatörce geldik. Seni Kanada onarım kırılmazlık falan getirebilirdik. Neyse gel biraz burayı yağmalayalım abi. En alta iniyorum ben. En altta ya da sen istiyorsan tepeden başla. Biraz şalkır avlayalım.
Allah!
Bende bir 5 tane var. Aman ölme abi.
Deniz ben...
Bak sen acaba göğüslüğünü mü giysen abi bak. Sen de lag var gibi.
Allah Allah şey çıkmadı ya.
Abi sen konuşuyor mu konuşmuyor mu? Sesin bir 5 saat sonra falan geliyor ya.
Deniz konuşmadım abisi. Ben genelde bir şeyler yaparken konuşamıyorum ya. Lan
Yok abi biz seninle yüzlerce video çektik.
arkadaş ya.
Bugün bir gariplik var. Sesim geç cevap veriyor hep.
Var mı diyorum bir gariplik?
Ben bugün bir seste bir gariplik var. Evde şeyden anladım. Bir şey mi diyordun, sözünü mü kestim dedim. Ben 10 saniyedir 15 saniyedir susuyordum zaten orada.
Anladım kuzum. Hah sonunda bir kabuk düşürdüm la.
Bak mesela buna da geç cevap verdin. Abi ben bir sürü kabuk topluyorum, bölüşürük tamam mı?
Seste gecikme var Deniz'im, onu biliyorum. Ben onun farkındayım.
Var var abi. Var bir gariplik var. Sadece sen mi farkındasın sadece yani mi diyorsun?
Tabii canım.
Mümkünse görüşmeyelim kardeş mi diyorsun?
Tabii aynen öyle. Ona
Abo abo abo. Abi görüşürüz.
yapma.
Lan ben şalkır toplamaya gelmiyordum ki.
Yapma, görüşürüz Deniz'im.
Benim bakır zırhlarım var ya abi. Benim zırhlar acayip dandik.
Bakır zırhların mı var? Ben bunu niye açıyorsam?
Evet öldüm. Mesela öldüm.
Hayır canım niye öylesin, dur. Dur sakin ol.
Son anda kurtuldum. Abi ben riske girmeyeceğim. Benim bakır zırhlarım var. Bir de göğüslükte yok artık. Yemin ediyorum 2 tane vuruyorlar. Canım 3 kalbim kalıyor. Ben elmas zırha geçecektim ya.
Ha seninki bakır olduğu için değil mi?
Vay pislik nereye kaçtı?
Aynen. Ender chest'ime göğüslük var mı benim? Varmış. Ver bakayım şunu.
Etrafı iyi savunmak lazım Deniz'im. Bunlar acayip şey değiştiriyorlar lan.
Aynen abi. Ben göğüslüğümü falan giydim abi. Bana da yani sırayla giyeceğim, takacağım, şey yapacağım.
Allah Allah. Gene bir şey düşmedi bunlardan ya.
Uçarken takacağım sadece. Abi göğüslükte yok ya.
Kardeşim bana mı şey yapıyorsunuz ya?
Bir canım gidiyor, görmen lazım. Abi senin kılıçta bir ganimet falan yok mu?
Hiçbir şey yok bende.
Ganimet yoksa nasıl düşecek abi?
Bomboş geldim lan. Bir tane düşürebildim aslanım.
Abi o. Neyse fark etmez abi. Asana düşüyor ama.
Yazık attığım da boşa gidiyor Deniz'im.
Bende şu an 10 tane var.
Hemen de ışınlanıyor ya.
Ne atıyorsun ki?
Sanki ne olacaksa.
Koruma 3 pantolon buldum abi. Tüy düşüşü demir pantolonu gerek yok. Gece değil. Gece moduna gerek yok. Bu espri yapmayı çok seviyorum.
Ble, ble. Kusuyor ya bir de. Tamam şurayı da alayım. Oo, çok güzel. Lan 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 alt zırhını alama şeyi alamadım, yeri alamadım ha.
Oğlum benim incilerim ha. Ben alttan kesiyorum abi.
Oo. Bende şey yok aslanım işte.
Okun yok mu abi ok yayın?
Yok babam yok, bende ne ok var ne yay var.
Ganimet mi yok? Ok yayında mı yok?
Yok canlı yediğim.
Abi bütün büyüleri var şeyde, uzak köyde. Hatta alışveriş yapıp sandıklara bile koydum ki alışveriş yapmakla uğraşmayın diye.
Deniz'im ben giremiyorum ki. Ben oyuna giremedim ki hiç.
Giremedin değil mi? Anladım. Anladım abican. Hallederiz abi. Bundan sonra şey de var ya artık. XP de var. Bütün kitapları var abi. Senin istediğin bütün kitapları var artık.
Ulan ta aşağı düştüm ha.
İşe yarar bütün kitaplarımız var.
Blak diyor blak. <laughs> Değil mi oğlum öyle diyor.
Evet şöyle.
Abo. Fero var ya şu an tutorial izliyor gibi izliyor bizi abi.
Blak.
Hepsini öğrenecek. Bunu da alayım.
Tabii öğrenecek amcası.
Burayı temizleyek dönek bence abi. Sen böyle daha zırhları güzel olduğunda, fişeğimiz kanadında bir yolunda falan tekrar gelir temizleriz.
Zaten temizlendi gibi Deniz.
Tamam gidek mi o zaman yavaştan? Senin kanada bir büyü basalım.
He. Allah benim kanat kırılmasın da.
Aşağıda bekliyorum abi seni.
Aman Deniz'im.
Oraları ben temizledim abi. Ben temizledim buraları. Aa bak buraya bir tane kabuk düşmüş.
Abi at bana kabukları.
Ya demin ben bir şey yiyordum da o zaman. Aa, iki tane kabuğum var başka yok ki.
Abican bende evde 5 tane şalkır var. Yani kaç? 10 tane kabuk. 25. 25, 12, 12. 1, 2, 3. Ben 4 tane alayım da al şu 11 tane sana attım abi.
Bir tane eksik.
Hatta 12 olsun sende. 3 ben bir ekstra bir kabak bulurum. Kabak.
Kabak.
Kabuk. Hatta abi sen şu geldiğimiz yol tarafını hatırlıyor musun? Ben bir tane daha bulayım o zaman kendime. Bende de en azından buraya boşa gelmiş olmayan bir iki tane şalkırım daha olsun bari.
Geldiğimiz yol kanadın şu tarafından.
Hah bak şurada bir tane var.
Tamam Deniz, biliyorum ben nereden geldiğimizi.
Hah buldum. Tamam abi. 4 tane oldu bende de, süper.
Tamam gel Deniz, sen şeyin kanadın altına doğru geliyorum.
Gidiyor mu eve doğru? Ben de gördüm evin yolunu.
Tamam gördüm Deniz seni.
Gel abi gel gidelim. Hadi gidelim.
Haydi bakalım.
14 sende mi oldu abi yani?
12 tane oldu Deniz'im.
Kabuk.
Hı hı.
14 kabukum var. 12 tane mi?
12.
Bir tane daha atayım istiyorsan 7 olsun. Bende de zaten 5 tane şalkır var evde.
Yok sorun yok, artık buluruz değil mi?
Abi kanadının canı nasıl? Aa varmış portal geldi.
%75 var.
Neyse gördüm portal. Sana bir aksiyon yaşatacaktım da sıfıra sıfıra giderek direkt end'e bağlanacaktım. Gitsek mi yapsak mı öyle bir çılgınlık? İstiyor musun?
Yeter mi üstümüzdekiler?
Yoksa buradan mı dönmek istiyorsun? Yeter, her türlü yeter. Senin canı, kanadın canı giderim onu düşünüyorum. Şunu da al sen.
Deniz şu an kanadın canı %70.
Abi beni takip et tamam mı?
Tamam.
Beni takip edeceksin tamam mı abi?
Tamam.
Bakayım bir. Gel abi. Aşağı veya yukarı inmeyeceksin. Benim hizamda gel. Çok aşağı inersin canın gider. Abi biz niye böyle bir risk alıyoruz?
Ben de anlamadım ki.
Aşağı veya yukarı gitme abi, beni takip et sadece. Abi ama sana çok güzel bir olay yaşatacağım. Diyeceksin ki Deniz diyeceksin.
İnşallah ölmeyiz de Deniz derim.
Dümdüz gel öyle.
Ha gördüm tamam.
Niye öyle ölelim abi gel. Böyle de sıfıra sıfıra gelerek de dönebiliyoruz. Olay buydu abi.
Doğru doğru aslanım, sıkıntı yok. <laughs>
İşte bu kadar abi.
Doğru. Atlıyorum.
Gel sana bir yer daha göstereceğim, atla.
Aha merkezden çıktım.
Spawn'dan spawn oldum de lütfen.
Evet.
Hah. Abican tekrar beni follow me tamam mı? Bir uyuyayım da sabah olsun. Bir şeyim var değil mi?
Tabii follow you.
Gel abi.
Nereye gittin lan?
Artık abi şu özgürlüğünün tadını çıkar ya.
Nereye gittin lan?
Uçtum. Arkandayım. Abi görmüyor musun beni? Abi, tam ters tarafa doğru gel. Tam ters. Arkana dön. Acayip sesim geç geliyor sana var ya. Dümdüz devam et öyle abi.
Dediğim abisi.
Beni görüyor musun?
Görüyorum.
Hah tamam. Hayatımda çektiğim en zor video olabilir ya. Bu ne böyle?
Sesim çok geç geliyor Deniz, sesim.
Evet yani hani bir şifreli konuşuyormuşuz gibi oluyor aynı.
Uy.
Abi bak burası Ali Bey amcamızın ilk mob farmı vardı ya.
Creeper Farming. Hı hı.
Reaper farmı değil ya. Dur abi gaza gelmem. Ali Bey amcamızın geçici mob farmını direkt düşüp ölmeli yapıp böyle bir tane de kulübe yaptım. Ali Bey amcamızdan da izin alarak. İçeriye burada AFK bırak abi. Yani akmasa da adamlarına da.
Map Farm'ın burası.
Aynen abi gel. Gidelim uzak köye gidelim de sen şu kanada büyü basalım. Kırılmazlık ve onarım basalım.
Aynı şey gibi Deniz. Ses geç geliyor ya. Böyle sen bana kızıyormuşsun gibi oluyor.
Sen de ben söylediklerimi umursamıyormuşsun gibi oluyor. Ben söylüyorum. Abi şöyle diyorum.
Ses geç geliyor babacığım ses.
Abi duruyor duruyor cevap veriyor. Niha.
Uzak köy neredeydi la?
Basarım. Güzel öyle abi. Benim base'in ya merkeze bir şey atacağız.
Ama beni nasıl kandırdıydın değil mi Deniz?
Ali abinin oraya da ne gibi abi? Abi uçarak çıkabilirsin.
Hatırlamıyor musun Deniz?
Bir şey olmaz.
Abi Nether'da gündüz nasıl olur diyordun ya.
Uçuş abi.
Uçmayacağım Deniz.
Ah be. Abi can ama orada ben sana Minecraft öğretiyordum.
Hmm. Beni bir de aşağı atla abi aşağı atla deyip creeper'ların içine attıydın.
<laughs>
Ben onları unuttum mu zannettin sen?
Ne güzel troller yapmışım la. Ne güzel trolleri düşünmüşüm la.
Oğlum senin işin gücün beni trollemekti zaten.
<laughs>
Hele şükür artık var ya, yemin ederim Deniz. Ciğerim solduydu yürümekten ya. Daha kanadın canı daha yeni yarıya yaklaştı.
Ya bu neye yürüdün abi, etme kurban olayım. 2 bölüm çektim. Üçüncü bölümde kanal bak girerim kanalındaki solo survival serilerine bakarım kaçıncı bölümde kanat bulmuşsun.
Ama Deniz'im solo survival'da ben hiç kanat bulmadım ki.
Ya. Niye bulmadın?
Bana unarım lazım. Unaracağım ben bunu.
Abi biz en erken kanat bulan insanlardan biriyiz daha ne örek abi. Al abi.
Şu üstümdekileri bir boşaltıveren ya.
Attım arkana.
Teşekkür ederim kuzucuğum.
Abi burada Ender Chest bilmem ne her şey var, sen rahat ol. Şurada.
Ha.
Tabi tabi.
Hmm.
Ölsün de yanımda gezdireyim ya. Abi bakır zırhlarla.
Hem şey.
Abi attım ben senin üstüne kitap. Gel şurada kanadına bas. Şurada örs var.
Ha. Abi kanadımı kırdılar, uçamadım anne.
Bak onarım ve kırılmazlık bastım. Onu kanadına bas.
Şu onarım kırılmazlık.
Sen bugün ağır iş yapmışsın abi, ben biliyorum.
Uy. He?
Ya.
Ağır iş yapmadığımız çok soğuktu Deniz'im bugün la.
Evet bugün harbi çok soğuktu abi.
Bugün var ya iliklerime kadar üşüdüm. Onu.
Niye?
<laughs> Lan Deniz ya.
Abi gel gidelim Enderman Farm'da da tamir edek senin şeyi ya.
Hadi hadi beni bir tamir edekin ya.
<laughs> Abi uçsana be abi burada. Burada nasıl uçuluyor bir uç bakayım.
Deniz esbaplarıma da bir büyü basmayak mı?
Etrafa bir bak bir.
Deniz gel la esbaplarıma da bir büyü basak.
Basak. Ama seviye olması lazım abi.
Var 34 seviyem var benim.
Var mı seviyen?
He.
Enderman Farm'ın orada basarız gerçi. Kaç? Ne istiyorsun abi şu an? Alak hepsinden.
Deniz ne varsa koy, hepsini karışık koy ya.
Aldık zaten yani. Alıp koyuldu.
Karışık koy Deniz'im ya.
Sıfır büyü mü var senin kanat zırhlarında?
Hiçbir şey yok ki baba.
Hepsinde sıfır mı büyün? Başka hiç yok.
Bir saniye bakayım.
Abi o. Abi o zaman seç beğen al al. Bir.
Kırılmazlık tüy düşüşü koruma 4 var ayağımda.
4 tane koruma 4. Şu nedir taşlarını şuraya bir yere atayım abi. Benim de envanterim dolu tam. Bir dakika abi gel.
Hı hı.
Sana 2 tane sandık atayım abi. Sendeki şalkırlardan biriyle şalkı 4. Şalkır craft et. Gel o şalkırın içine malzeme toplayıp ente basalım abi. Ne diyorsun?
Olur dayı.
Al abi şu 2 taneyi.
Değil mi? Ben dayın değil ki baba.
Şurada craft et. Ayı mı?
<laughs>
Ettin mi abi? Gel.
Ettim Deniz'im, ne yapalım?
Şuraya koy. Alışveriş yapıyor gibi düşün.
Tamam kuzum, ha şuraya koyuyorum o zaman.
Şuraya koy şalkırını. Şuraya bir yere. Abi şimdi ateş koruması istemiyorsun. Tüy düşüşü istiyor musun?
Tüy düşüşü ayağımda var.
İstemiyorsun.
Tüy düşüşü 3 var Deniz'im.
Kılıcına süpürücü kenar.
Kılıcıma bir süpürücü kenar, evet.
Süpürücü kenar kılıcın için. Verimlilik 5 falan vardı onlar sonra öyle. Su adaptasyonu istiyor musun kafanın için? Al.
He? Solungaç da olsun Deniz'im. Bir de bana şey onarımdan bir çok verdi, onarımdan aletlere de basak.
Kafanın için su adaptasyonu. Tamam abi bir saniye. Keskinlik var mı kılıcında?
Deniz kılıcım bomboş ya. Ha çarpma 4, kırılmazlık 3 varmış.
Çarpma mı keskinlik mi istiyorsun?
Keskinlik daha iyi değil mi?
Çarpma 4 ise çarpma 5 yapalım o zaman senin kılıcı. Yo, biri ölü canlılara biri şeylere vuruyor. Abi zombiye, iskelete falan çarpma. Ama creeper'a, ejderhaya falan keskinlik. Hangisini istiyorsun?
Keskinlik daha iyi ya.
Bir yerde vardı o zaman keskinlik. Su adaptasyonu varmış yine.
Keskinlik bende müştü görmedim mi ya?
3-4 yayın da yok.
Ha keskinlik buldum.
Oo abi keskinlik bunlar nasıl basacağız hepsine?
Keskinlik 4 var Deniz.
Aldım aldım. Abi yok yok gel gel. Orada 4 var. 5 aldım ben buradan. Gel boş ver onu.
Bende yay bile yok ki.
Eklem bacakların kıyameti. Uzun menzil hasar.
Aha onarım. 1, 2, 3, 4.
Abi sen şunları koy. Keskinlik. Çarpma yaptım neyse. Bunları da al. Al al ben onarımı hepsini al istiyorsan abi sen stok yaparsın. Atıyorum senin üstüne. Hatta dur şalkırını atıyorum. Ben çünkü bir şey alabildiğim için yine fullerim burayı.
Sende ne varmış?
Ne bu?
Verimlilik kırılmazlık.
Servet istiyor musun kazman falan için?
Tabi tabi. İpeksi dokanış.
Biraz kırılmazlık alalım abi.
Uuu, ipeksi dokanıştan da lazım 2-3 tane. Ver bakayım şarkını.
Biraz kırılmazlık attım abi.
Tamam Deniz birazcık da şey koy, şans koy.
Sonsuzluk var abi atayım. Bir tane de sonsuzluk attım.
Hah. Sonsuzluk da iyi yapmışsın.
Abi ganimet 3 attım.
Kırılmazlık 1, 2, 3.
Sandığa da.
Kırılmazlıktan aldık.
İpeksi de.
O servetten 2-3 tane alalım. Tamam.
Dur hatta ben biraz yine alışveriş yapayım oraya.
Uzun menzil koruması neydi abi silah?
Servet aldım. Ha almadım.
Eklem bacakların kıyameti.
Abi oklara karşı koruyor işte.
Ben aldım. İtme. İtmeye geç.
Onarım fullenmiştir.
Keskinlik 5 zaten aldık. Güç.
Abi kanadını giy çok dikkatimi dağıtıyorsun ya.
Yaya güç lazım Deniz dur. Yaya güç lazım. Tamam.
Güç 2 tane alalım, güç baş yapalım.
Uuu, Deniz yemin ederim var ya.
Ha, bir tane mi aldın? Bir tane daha aldım abi.
Ne güzel ne güzel market lan.
Güç 5 yaparız onu.
Amerika'daki Walmart gibi.
Allah abi işte bunlar için çalıştık çabaladık. Sen de diyorsun ki yok. Daha ancak Kanada geldim. Yok Deniz hiçbir şey yapmıyor abisi için.
Olur mu ya? Oh Deniz. Ben öyle şeyleri söyler miyim? Sen beni tanımıyor musun?
Kanadın giy abi çok dikkat dağıtıyorsun.
Vallahi mı? Tamam. Allah kanadımı kırdılar. Uçamadım anne.
Kanadını lütfen giy.
Tamam. Oğlum senin kanat çok güzel duruyor ya.
Mehmet abi işte barut içinde. Şurada da bu arada geçici küçük bir demir farmı var. Ama içini boşalttım. <laughs> Ya.
Geçici mi?
Benim oradan alırsın lazım olursa. Ne?
Hmm.
5 tane köylüyle spawn ediyor öylesine ya. Abi bayağı işe yaradı. Benim var ya bir 17 tane çıkmış böyle. Bir tane huni yapacak kadar bile demirim yoktu. Ben burada çalışırken bu köyleri falan çoğaltırken 6-7 stek demir oldu Allah'tan.
Evet.
Bunun sayesinde. O sayede bir sürü huni yaptım.
Ha sen buradaki golemleri öldürüyordun kendin.
Gel abisi gidelim.
Yok abi öyle değil ya. 5 nasıl diyeyim? Zombili yapmadım yani abi.
Aa Deniz, biz neyi unuttuk biliyor musun?
5 tane köylü köy zannedip hani golem spawn ediyor, o şekilde yapmıştım.
Biz neyi unuttuk biliyor musun?
Ne abi?
Örs.
Ne abi?
Örs.
Tamam ben alır gelirim. Sen git abi.
Ben gideyim o zaman.
Abi duydum duydum. Getiriyorum ben.
İşte birbirimizin konuştuğu çok geç geliyor ya Deniz'im.
Sen git sen git, ben getiriyorum. Evet abi ya, sen bana 2 kere örs dedin ya. Bu ne böyle bugün ya?
Evet.
Hasbinallah diyorum. Boruya vuracağım diyorum. Başka da bir şey demiyorum abi.
Oha çok iyi. Oha çok iyi.
Ben oradan seviyemi İstersen abi arkadaşlar rahatsız olmasın.
Kanadı tamir ettim.
Mob seslerini veya oyun seslerini kapat istersen ki.
Hemen ayarlar diyorum. Sesler diyorum.
Sesleri Müzik ve sesler.
Saldırgan canlıları sıfıra alıyorum. Bitti.
Ama onu öyle unutma. Vallahi yana creeper girer. Kıtlayacak zaman duyarsın sesini.
Fıs deyince mi duyarım?
Aynen. Tıs deyince bile duymazsın.
Hmm.
Abican.
Canım.
Al.
Oy. Ne yaptın Deniz'im sen ya öyle? Şuradan güç eklem bacakların kıyafeti.
Bence şu an bununla uğraşma abi. Biz istersen videomuzu kapatalım. Videodan sonra halledersin sen bunları.
Aynen öyle. Aynen öyle Deniz'im. O zaman
Çünkü bunlar bayağı uzun sürecek. Hatta yetmezse ben ekstra falan kitap getiririm. Onlar daha ekstra ekstra tamamlarız abi.
tamam abisi. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.